Firavunun eşi imanlıyken Firavun bunu nasıl anlamadı?
Anlamamış değil, anlamış. Fakat nasıl mesela aileler içerisinde oluyor, baba imansız oluyor, komünist oluyor ama kızı dindar oluyor. Kızına homurdanıyor, şunu yap, bunu yap falan diyor. Mesela Müslümanlarla görüşme diyor. Şüpheleniyor Müslümanlarla görüştüğünden. Ama tam da bir şey yapamıyor. İşte kolunu kırarım, bacağını kırarım diyor. Mesela Müslümanlarla görüşürsen. İşte boğarım, asarım, keserim falan diyor. Ama kızı olduğu için de fazla ileri gidemiyor. Yani çok kesin de bir delil elde edemediği için. Değil mi? Onu çok aslımızda her yerde görürüz Müslümanlarla görüşen ve görüştüğünden şüphe ettiğinde kişilere nasıl baskı yapıldığını Peygamberimiz devrinde, bütün peygamberler devrindeki anlatan olaylardan biliriz. Dolayısıyla bir kere Firavun'un sarayında Müslümanlar vardı. Ayetten bu anlaşılıyor. Ama tehlikeli görüyordu konumu itibariyle. Yani onlarla uğraşmak, tartışmak, altta kalma korkusu vardı. Onun için fazla üstüne gitmiyordu. Yani üstüne gitse İslam yayılır diye korkuyordu. Yani kendi saltanatı sistemi gider diye. Onun için biraz demokrat göründüğü anlaşılıyor Kur'an'da. Yani demokrasiye önem verdiği üslubundan anlaşılıyor. Şu anki bazı mesela firavunlar, deccallar oluyor dünyada. Mesela sen Kuzey Kore'de İslam anlatamazsın. Ama Firavun'un yani bir yönünün açık olduğu görülüyor. Yani demokratlık yönü var. Mesela tartışmaya açık getiriyor, tartışalım. Yani tamam sadist acımasız ama konuşma müsaadesi veriyor. Tartışma müsaadesi de veriyor. İspat müsaadesi de veriyor. Bu mesela görülmüş bir şey değil. Yani deccallerde pek rastlanan bir şey değildir bu. Deccaller acımasız olur ama Firavun çevresinde demokrat kendini gösterdiği için o imajını yıkmak istemediği anlaşılıyor. Yani insanlara karşı prestiji açısından demokrat, fikir özgürlüğüne önem veren, evet, mesela komünist, mesela PKK'da öyledir. Demokrat göstertiyor. Mesela Öcalan'la dağda bir konuşma var. Kıza diyor ki sen diyor bir tanrıça da olabilirsin yani falan diyor böyle. <laughs> Kıza <laughs> yani ona kafalama yapıyor böyle.
Aksanınız mükemmel.
<laughs> Yani nacizane evet. <laughs> Orada demokrat göstertiyor. Mesela orada diyor ki iç demokrasi var diyorlar. Parti demokrasisi var diyor. Halbuki adamların konuşmalarında eğer rahatsız oldukları bir husus varsa adam tarlaya götürüp kafasına sıkıyorlar. Oraya da gömüyorlar. Yani binlerce adamı öyle öldürdüler.
Ama Firavun da milletin gözü önündeyken demokrat görünmeye özen göstertiyor. Yani gizlice ahlaksızlığı var, zalimliği var. Ama aleni olduğunda kendini özgür düşünen, hür düşünen, yani Roma kafasında göstertiyor. Roma da öyleydi biliyorsunuz. Roma İmparatorluğu'nun devlet düzeninde demokrasi esastı. Yunan demokrasisi, Roma demokrasisinde bu çok dikkati çekiyordu. Yani aleni olan olaylarda görünen olaylar çok demokrat gösteriyordu. Ama işine gelemedi. Mesela bak Sezar'ı bıçaklayıp öldürdüler adamı. Yani derin devlet yapılanması. Mesela o bir tipik derin devlet, Deccal'in tipik derin devlet yapılanmasıdır. Mesela Sezar'ın senden Brutus demesi mesela çok şaşırtıcıdır orada. Yani derin devletin mühim bir elemanı olduğu anlaşılıyor Brutus'un de. Yani derin devlet yapılanmasının tipik örneklerinden biridir bu. Ve cinayet derin devletin ana vasıflarından biridir. Özetle yani adam biliyordu Firavun. Müslümanlar olduğunu biliyordu. Ayrıca kendi yapısı içerisinde derin devlet yapılanması vardı. Yani Firavun'un kendi sistemi içerisinde derin devlet yapılanması vardı. O derin devlet yapılanmasından da çekindiği anlaşılıyor. Çekindiği için de demokrat davranıyor. Çünkü derin devlet onda bir kusur bulur diye de korkmuş olduğu anlaşılıyor. Çünkü derin devletin neye kızacağı, neye öfkeleneceği belli olmaz. Mesela Sezar'ı öldürme nedenleri derin devletin demokrat olmaması iddiasıdır. Sen demokrat değilsin, diktatörsün diye öldürdüler. Yani derin devletin üstünde durduğu bir konu olduğu için Firavun da bu konuda temkinli ve dikkatli olduğunu anlıyoruz Kur'an'daki ifadelerden.